Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda sizlere son zamanlarda popülerliği oldukça artmış bir çizim sanatı olan Doodle Art'tan bahsedeceğim. Doodle Art, içerisinde görseller, ilginç grafikler, karışık görünümlü çizimler ve sınırsız hayal gücü içeren bir çizim sanatı olarak kabul ediliyor. Çünkü özgür çizimler, cıvıl cıvıl renkler, yaratıcılığı ortaya çıkartan serbest stil teknikleri bu sanatın büyümesine neden oldu. Doodle'ların en güzel özelliklerinden birisi, sadece hayal etmeniz ve bunu hiçbir ölçü ya da kural tanımadan çizimlerinize aktarabilmeniz. Aynı zamanda canlı ve rengarenk desenlerle içinizi ısıtacak bu çizimler oldukça keyif verici. Çizgi film karakterlerini istediğiniz şekilde çizebilir ve onları konuşturabilirsiniz. Sadece çizimler değil, bunlarla birlikte birçok güncel ve popüler yazı ile çizimlerinizi süsleyebilirsiniz. Çizimlerin içine aktarılan piksel şeklindeki karakterler de çizimlere çok farklı havalar katacaktır. Başlarken tek cisim ya da karakterlerden başlamanızı öneririm. Evet çocuklar, Doodle Art sanatını öğrendik. Sizler de bu videodaki örneklerden ilham alarak temalı tasarımlar yaratabilirsiniz. Hayal gücünüzü zorlayın lütfen ve çizimlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın.